Şimdi arkadaşlar fotoelektrik olaya geçtik. İlk önce tanımları bilmem gerekiyor. Foton ne demektir? Foton bir tane ışık parçası demektir. Fotonlar ne demektir? Milyonlarca, milyarlarca ışık parçalarıdır. Fotoelektrikte, kara cisimlerde de fotonlar yüzey tarafından emilir, yani soğurulur. Bunu anlaşalım. Işık şiddeti, yani şiddet miktarı demek. Önemli bir tabir çok. Aynı enerjili foton sayısıdır. Ne demek istiyorum? Elimde kaç tane foton var? Bir tane foton var. Bu bir fotonun enerjisi E kadar. Fotonlar dedim. O zaman ne arttırdım? Foton sayısını, ışık parçası sayısını arttırdım. Bir yerine şunları da alayım. Toplam kaç tane? 5 tane foton oldu. Sayı arttı. Ama enerjisi ne yapmadı? Değişmedi. Bir tanesinin enerjisi E'ydi. 5 tane enerjisi de nedir? E'dir. Yani arkadaşlar ışık şiddeti artarsa foton sayısı artar ama gelen fotonların enerji değeri ne yapmaz? Değişmez. Bunu cebe koyalım. Sonra enerji formülü HF, HC bölü lambda. H 6.62 10 üzeri eksi 34, C 3 çarpı 10 üzeri 8, 1 elektron volt 1.6 çarpı 10 üzeri eksi 19 joule, sonra angstrom 1 10 üzeri eksi 10 metre gibi yazdığımda HC'ye 12.400 elektron volt angstrom bölü lambda olarak çıkar. Şimdi fotonun, yani ışığın tüm derdi kiminledir biliyor musunuz? Elektronladır. Neden? Çekirdeğin etrafında dolanan ne var? Elektron var. Bu elektronu sen ne yapman lazım? Koparman lazım. O zaman sen foton yollayıp elektronu üst enerji seviyesinden alt enerji seviyesine getirdiğinde dışarıya enerji vermiyor mu? Fiziğin istediği enerji alma değerini bize ne yapıyor? Getiriyor arkadaşlar. Yani katot yüzeyinden, yani katot yüzeyi ne demek? Eksi demek. Ne yapmamız lazım? Elektron sökmemiz lazım. Bir foton bir elektron sökebilirken n foton n tane elektron ne yapabilir? Sökebilir. Şimdi bak geldik. Lambdayı vermiş. Neydi enerji? 12.400 bölü lambda değil miydi? O zaman 12.400 bölü 3100 mü? Ne çıktı? 4 elektron volt. Yine lambdayı vermiş. 2480. 12.400 bölü lambda değil miydi? O zaman 12.400 bölü 2480 dersem ne açığa çıktı? 5 elektron volt çıktı. Bu 12.400'ü bilmek zorunda mıyız? Hayır, bunu sorularda verecekler. Şimdi gelelim fotosele. Şu düzeneğin adı fotosel.
Şurası gelen ışık, yani gelen fotonlar. Foton nereye gelmek zorunda? Eksiye. O yüzden burası katot yüzeyi, yani eksi yüzeyidir arkadaşlar. Burası anot yüzeyi, artı yüzeyidir. Ne oluyor burada? Bir tane foton geliyor. Bir foton geliyor. Eğer buradan elektron söküyorsa, sökülen elektronlar gidiyor anoda. Anoda gittiği an akım oluşuyor. Bu nasıl oluyor? Şimdi arkadaşlar, tabii ki de bunu sökmem için benim bağlanma enerjisi, parantez içinde eşik enerjisini yenmem gerekiyor. Atıyorum, bu katot yüzeyi için eşik enerjisi 5 elektron volt. Senin gönderdiğin fotonun enerjisi 3 elektron volt. Sökebilir mi? Sökemez. Bağlanma kaçtı? 5. 4 göndersen sökmez. 5 göndersen 50-50 söktü. 7, 8, 9, 10 gönderirsen. Mesela 7 gönderdin. 5'ini harcadı. Ne kadarlık kinetik enerji hareketli elektron? 2. 10 da gönderdi. Bağlanma kaçtı? 5'ti. 5'lik ne kaldı geriye? Enerji. 5'lik kinetik enerji nereye gidecek? Anoda. He. Eğer gelen ışık enerjisi, gelen foton bağlanma enerjisinden büyükse, hemen şuraya yazıyorum. Gelen fotonun enerjisi bağlanma enerjisinden, diğer ismi eşik enerjisinden büyük eşit ise ne sökülür? Katot yüzeyinden elektron sökülür. Bu sökülen elektron ne kazanır? Kinetik enerji kazanır. Şu formülü unutmuyoruz. Gelen foton eşittir eşik artı kinetik. Yazıyorum. Enerji neydi? Yazalım. H çarpı P'ydi. Enerji neydi? H C bölü lambda'ydı. Yani H çarpı P gelen eşittir HF0 artı kinetik veya HC bölü lambda gelen eşittir HC bölü lambda 0 artı kinetik olarak yazılabilir. Tekrar başa dönüyoruz. Gelen foton geldi. Bağlanma enerjisini yendi. Elektron çıktı. Elektron nereye ulaştı? Anoda ulaştı. O zaman ışık şiddeti arttıkça gelen foton miktarı artmayacak mı? Gelen foton miktarı arttıkça katot yüzeyinden sökülen elektron sayısı artmayacak mı? Sökülen elektron sayısı arttıkça anoda yani artıya gelen artmayacak mı? O zaman buradaki akım şiddeti ne yapacak? Artacak. He, bakın ışık şiddeti arttıkça akım şiddeti artacak. Sonsuza kadar mı olacak? Hayır. Neden? Abi bu katot yüzeyinin sökülecek bir elektron potansiyeli yok mu? Atıyorum elektronu bitti. E sen istediğin kadar gönder. Elektron sökebilir misin? Sökemezsin. He. Işık şiddeti arttı arttı arttı. O zaman akım şiddeti arttı. Ama belli bir noktada sökülecek elektron kalmadığı için doyuma ulaştı.
Şimdi katot yüzeyini eşikle tanımlayabiliyordum. Eşik enerjisi, eşik frekansı, eşik dalga boyu sadece ve sadece katot yüzeyinin nesine bağlıdır arkadaşlar? Cinsine bağlıdır. Bu şekilde gösterebilirim. Şimdi bunun yorumlarına gelelim. Buraya bakalım. Işık şiddeti artması demek gelen fotonların miktarını arttırmak demek değil mi? Gelen foton miktarı artarsa katottan sökülen elektron sayısı artar. Katottan sökülen elektron sayısı artarsa anoda gelen elektron sayısı artar. Oluşan akım şiddeti ne yapar? Artar. Akım şiddeti arttı. Bu akım şiddeti temsil ediyor. Kinetik enerji. Işık şiddetini arttırırsan gelen foton sayısını arttırdın. Ama gelen fotonların her bir tanesinin enerjisi değişti mi? Değişmedi. Gelen foton enerjisi değişmedi. Katot yüzeyinin cinsi değişmedi. O zaman sökülen fotonların kinetik enerjisi ne yapmadı? Değişmedi. Katodun yüzeyini arttırdı. O zaman sökülen elektron sayısı artacak. O zaman akım şiddeti artacak. Katodun yüzeyini arttırdı. Cinsini değiştirdin mi? Hayır. Cinsini değiştirmediğin için E0 değişti mi? Değişmedi. Gelen fotonun cinsi değişmedi, enerjisi değişmedi. Kinetik değişir mi? Değişmez. Anot yüzeyini arttırdı. Anot yüzeyini arttırmak demek daha fazla elektron çekmek demek. O zaman akım şiddetinin artması demek. Yine gelen fotonun enerjisi değişmedi. Katodun cinsi değişmedi. Kinetik değişmez. D azalırsa, bakın bu elektronlar gidip buraya geliyor mu? Bir kısmı yolda kalıyor. Ama sen bu D'yi azaltman demek, şu elektronun buraya daha rahat gelmesi demek değil mi? Buraya daha rahat gelmesi demek, daha fazla akım oluşturması demek, yani akım şiddetinin artması demek. Enerji yine değişmedi. Çünkü gelen fotonun enerjisi değişmedi. Katodun cinsi değişmedi. Yani bu değişmedi, bu değişmedi. Bu ne yapmaz? Değişmez. Gelen fotonun enerjisi artarsa. Gelen fotonun enerjisi artarsa katottan daha büyük kinetik enerjiyi sökmez mi? Gidemeyenler de anoda ulaşır mı? Gidemeyenler de anoda ulaştığı için daha fazla akım oluşturur, akım şiddeti artar. Gelen foton enerjisi arttı. Bu arttı. Cinsi değişmedi. O zaman kinetik ne yapar? Artar. Kinetik enerji burada ne yapar? Artar arkadaşlar.